Yatırım Finansman Menkul Değerler YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Strateji ve Yatırım Danışmanlığı bölümünden Vahap Taştan. Bugün yine Strateji ve Yatırım Danışmanlığı Bölüm Müdürümüz Serhan Yenigün'le beraber piyasaları değerlendireceğiz. Hisse senedi ağırlıklı biraz daha gitmeye çalışacağız. Havacılık sektörüyle ilgili bir soru var. Biz bir dönem hem TAV'ı hem Pegasus'u model portföyümüzde de bulundurduk. Özellikle pandemi sonrası kuvvetli bir toparlanma gördük havacılık sektöründe. Tabii turizm sezonuyla da oldukça ilişkili.
Evet.
İsterseniz bir TAV konuşalım sizinle beraber. Sonrasında diğer şirketlere de eğer vakit kalırsa bakarız.
Tamam.
Şimdi demir cevheri fiyatları içeride geriledi son dönemlerde. Hatta son günlerde hafif böyle bir artış eğilimi var ama acaba cevherde trend bitti mi? Bir onu konuşabiliriz isterseniz. Hem de Ereğli'yi özelinde.
Evet, bugün bir haber vardı Reuters'ta.
Evet. Hı-hı.
Şimdi geçtiğimiz haftalarda biz bir haber gördük. Singapur'da işte çelik, daha doğrusu cevher fiyatlarında artış var ama Dalian Çin'deki borsada henüz bir toparlanma yok. Bu haberle hatta biz o gün Ereğli'de bir kısa vadeli günlük trade önerisi de paylaşmıştık ve %2-2,5 gün içerisinde bir getiri de elde etmiştik hatırlarsan. Bugün bunun tam tersi şöyle bir haber vardı. Bu sefer Dalian'da 3 gündür üst üste bir toparlanma var ama Singapur bunu teyit etmiyor diye. Yani eğer bugün Borsa İstanbul genelinde bir zayıflık olmasaydı bence Ereğli yine güçlü olurdu. Ama buradan benim gördüğüm artık şu, işte bir gün Singapur, bir gün Dalian'da, yani Çin'de cevher fiyatlarında bir toparlanma görüyor olmamız artık yavaş yavaş o uzun süredir düşüş gördüğümüz fiyatlarda bir taban arayışının, bir dengelenme arayışının başladığını yapıyor. Muhtemelen önümüzdeki dönemde işte büyümeyle ilgili göstergelerdeki iyileşme beraber biz çelik fiyatlarında tekrar yukarı yönlü hareketler görmeye başlarız. Bu da Ereğli Demir Çelik ya da Kardemir ya da artık işte borsamızda yeni şirketler de var, diğer demir çelik şirketleri de var. Bunları destekler diye tahmin ediyorum. Ereğli'nin ben şeyini getirmek istiyorum şimdi ekrana. Şuradan bir saniye.
Finansalları açıksa ben ekleyeyim isterseniz.
Buraya ekledim ben. Tamam.
Tamam.
Buradan bir bakalım. Bakın Ereğli ile ilgili şöyle baktığımızda manzara bence çok pozitif gözüküyor. Yani karlılık tarafında geçmiş yıllarla kıyaslanmayacak kadar onları katlayan bir pozitif seyir var. FAVÖK olsun, net kar olsun özellikle ya da brüt karlılıkta. Marjlar tarafında yine son çeyrekte biraz momentum kaybı olmakla beraber pandemi öncesi değerlere çoktan ve hızla çıkılmış rakamlar söz konusu. Ve ciro tarafında ve en sağ alttaki hisse başına karlılıkta özellikle Ereğli'nin tarihinde görülmemiş rakamlar görüyoruz. Bunlar işte özellikle bu sağ alttaki rakamı biz temettü için bir öncü gösterge gibi kabul edebiliriz ve Ereğli zaten son dönemde çok popüler olan o temettü emekliliği, temettü yatırımı, temettü amaçlı hisse senedi biriktirme gibi tüm konseptlere hizmet eden o tür yatırım stratejilerinde portföylerde kendine belli bir ağırlıkla, belki diğer hisselere göre daha yüksek ağırlıkla mutlaka yer bulan bir hisse. Bu anlamda Ereğli'yi ben olumlu görüyorum. Şimdi Kardemir'e de bakacağız. Aslında Kardemir'de şöyle, biz bu dataları nereden çektiğimizi de bu arada hafta sonu Finans Kamp'ta yatırımcılarla bir araya gelmiştik. Bizim videolarımızı takip edip izleyenler var. Sormuşlardı. Buradan biraz reklam olacak ama biz şu anda Rasyonet kullanıyoruz. Rasyonet, Finnet gibi programlarla bu grafikler çekilebiliyor. Kardemir'le ilgili şöyle bir durum var bu programlarda. Kardemir A, B ve D grupları olduğu için üçünü birden konsolide eden KARDM diye ayrı bir kod yaratılmış durumda. Şimdi önce ben D grubu hisselere bakacağım. KARDM'ye de, yani tüm Kardemir'e de ayrıca bakacağım. Çok farklılaşmayacaktır zaten. Bakın Kardemir D'de de yine karlılık tarafında güçlü bir seyir var. Marjlarda pandemi öncesine geri gelip oralarda biraz duran, denge arayan bir görünüm söz konusu. Ereğli'den biraz daha farklı olarak ama yine ciro ve net karlılık tarafında bir büyüme var. Hatta Kardemir galiba dün temettü ödedi değil mi Vahap? Bir 45 kuruşa yakın.
Evet, Kardemir'in yani bütün grupları A, B ve D gruplarının da temettü ödemesi oldu.
Verimini hatırlıyor musun?
Efendim?
Verimini hatırlıyor musun? Temettü verimini hatırlıyor musun? Dün verdiği temettü.
Yok, aklımda değil ama yani iki taksit olarak ödeyecek. İlk taksidi dün gerçekleşti.
Beraber bakmak gerekiyor. Tamam.
Hı hı.
Bu da KRDM, yani A, B ve D gruplarını birleştirerek baktığımız grafik. Az öncekinden çok farklı değil ama burada da yine büyüme kendini gösteriyor.
Ereğli'nin şöyle isterseniz hemen bir tekniğine bakacak olursak da kısa vadeli görünüm biraz bozuldu. Yani bu demir cevherindeki fiyatlar özellikle içeride biraz gerilemeye başlayınca ki siz dışarıyla ilgili de oldukça detaylı bilgi verdiniz. Tekniği kısa vadede bozuldu ama şöyle ana resme bakacak olursanız yani şu kahverengi ortalamayı belki biraz kalınlaştırarak göstereyim. 200 günlük ortalamanın altına çok fazla geçmemiş Ereğli. O yüzden 200 günlük ortalamayı böyle kuvvetli bir referans olarak izleyecek olursanız aslında piyasa eğer yani Borsa İstanbul endeksinde de çok ciddi bir bozulma oluşmazsa piyasa aslında maliyetlenebileceği, teknik anlamda maliyetlenebileceği noktalara gelmiş durumda. Temel anlamda zaten finansalları ile ilgili oldukça detaylı bilgi verdik. O yüzden hem Kardemir hem Ereğli'yi bu tarafta değerlendirebiliriz. Şimdi dinleyenlere de çok teşekkür ediyorum. Yayınımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrardan teşekkür ederim. Herkese iyi günler, bol kazançlar.
Hoşça kalın.